Ozan, oğlum bana bak, ben babanın arabasını kaybettim. Nereye gitmiş olabilir en azından semt olarak?
Hay Gizem abla seni yapacağın dedektifliğe be. Ee, şeye bak bu e, eski Yuha, şimdi Nazlı yeni kafesi var ya, Sensitive.
Oğlum benim kafem orası benim. Eski My Avocado diyeceksin. Niye bütün evren bana karşı ya?
Ne bileyim, babam oraya bir tek atmaya gidiyor arada. Bir git şansın dene yani. Bak işte.
İyi tamam, anlaşıldı merkez.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
<clears throat> Teyze kim ki? Teyze mi?
Ee, kendisi komşumuz Şenur abla. Çok değerli bir büyüğümüzdür. Sağ olsun bu akşam o da aramıza katılacak.
Tanıyor beni ayol.
Vallahi mı? O zaman gel bir öpeyim. Gel. Gel, gel, gel. Oh hele bu yanını dön, bu yanını da öpeyim. Oy. Oh. <laughs>
Sensitif, çok sensitif. He. Aa, merhaba çocuklar.
Aa, merhaba Gizem. Cengiz de geldi mi?
Bilmem geldi mi?
Biz görmedik. Siz beraber gelmediniz mi?
Yok be, ben evdeydim de işte öyle bir çıktım evden dedim şöyle bir takılayım dedim. Cengiz sizce buraya gelir mi?
Vallahi haberleşmedik.
Anladım.
Biz de kalkıyorduk.
Öyle mi? Peki hadi bakalım, oldu.
Oldu, görüşmek üzere.
<laughs> Ay.
Gizem biraz tedirgin miydi?
Evet, bana da öyle geldi.
Kimle buluşmaya geldi ki buraya? İlginç.
Ozan! Oğlum bana bak, babam burada değil ha. Ben ne bileyim nerede, takip etmedim dedim ya, bana bir adres ver. Ay! Pardon. Ne pardon ya? Pardon çıkılı eşekler. Pardon, pardon.
Ben yardımcı olayım.
Mahsus mu yapıyorsunuz siz? Özellikle Nazlı mı yaptırıyor bunları bana? Bana özellikle... Nerede o? Burada mı o kadın? Nerede? Sana demiyorum oğlum.
Hükümet gibi kadınsın ha. Eşref nereden?
Ay, buyurun. Şenol teyze, e, çikolata alır mısınız?
Aa, yok ben almayayım kızım, kilo vermek istiyorum. Karar verdim, yazın tanga giyeceğim. Bodrum beachlerinde görüşürük.
Bu yaz Bodrum iptal. Allah korusun gözlerime şiş sokarım.
Gençler, bıyığını yediğim.
Buna nasıl cevap verilir bilemedim. Benim.
Ee, ne konuşsak? Bir sohbet açın ya, muhabbet edelim.
Efendim yedik içtik hamdolsun. Şimdi sizin bir giriş yapmanız münasip düşer hanımefendi.
Benim girişim iyiydi. He? Kürkten girdim ya böyle, yerimi doldurduğumu düşünüyorum. <laughs>
Efendim, ee, <laughs> şimdi e, zat haliniz ve saygıdeğer eniştem buradayken e, bana pek düşmez. Ancak...
Gündüz, sen bana sinirli misin?
Estağfurullah efendim, bilakis.
Bir şey mi ima etmeye çalışıyorsun oğlum?
Rica ederim sevgili Talim. Ne iması? Bu mecliste haddim olmayarak söz aldım. Affımı rica ederim. Ancak...
Bu tuhaf konuşmanın altında ne var dökül? Kızı başkasına mı verdiniz yoksa?
Hayır ya.
Belli ki Türkiye henüz günümüzün nezaketine hazır değil.
Damat, otur bakayım oturduğun yere.
Pardon efendim.
Aile büyükleri dururken ortaya atlamak, hele ki sesini yükseltmek. Aile terbiyene yakıştıramadım. Ayıptır. Ne saygı kaldı, ne töre.
Pardon efendim, ben tabii Gündüz'ün konuşmasının nereye varacağını, ne anlatmak istediğini bilmediğim için... Bir de ben tabii Yıldız'ı çok seviyorum. Hani onu kaybetme korkusuyla kalbim pırpır.
Ha şimdi hatırladım ya. Deminden beri düşünüyorum bir laf vardı, neydi o diye. Gençler birbirini sevmiş. Allah'ın emri peygamberin kavliyle bize kızınızı yakışıklı oğlumuza istiyoruz biz. <laughs>
Tabii şimdi biraz düşünmek lazım.
Vallahi cevap ne olursa olsun ben bunu takacağım kızımıza. Çünkü evde altın stokum çok, onu eritmek lazım. Bak, uy.
Ee ne diyorsunuz?
Vallahi babası bilir.
Vallahi şimdi aramızda tatsız günler de yaşandı. Ama ben babası olarak...
Bir dakika, bana sorulmadı.
Gel bir öpeyim. Gel, gel. Oy bu yanına da gel. Sana da altın takayım mı?
Ama yok efendim, yok.
Gel takayım.
Ay ne münasebet.
Allah. Gel.
Rica ederim, ne zahmet efendim. Çok istiyorsanız kızımıza takın.
Ha, o da olur. Gel. Gel gel, her şey feda olsun. Bunu ben çok seviyorum. Bunu bu akşam alıp gidebiliyoruz mu biz? <laughs>
Şenur abla çok pozitif bugün. <laughs>
Efendim e, vallahi Zahide Hanım teyzeciğim için de eğer uygunsa... Kısmetse olur, ne diyelim?
Eh, hayırlı uğurlu olsun.
Hadi bakalım.
Haydi o zaman.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Allah.
Öpeyim efendim.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah bir yastıkta kocatsın.
Sağ olun.
Şenur abla? Şenur abla. Aa, ne, ne olmuş kadına?
Hiç. Ee, doktor bir gevşetici verdi de bitkisel. Ondan hep böyle ani uykusu geliyor.
Bu kadar cömert, neşeli ve garip bir biçimde iyi yürekli bir insan olması ilaçtan mı?
Uykusunu alıyor ya. Demek ki önceden hep uykusuzdu kadın. Hep ondan sinirliydi yani.
Ne kadar uykusuzdu? Kaç yıldır uyumuyordu tahmin?
<laughs> İlahi Yaşar abi ya.
Ya neredesin? Seni sordu babam.
O nerede esas? O nerede?
Duşa girdi.
Duşa mı girdi? Niye gelir gelmez duşa giriyor ki? Kimin parfümü üzerine sinmiş de gelir gelmez duşa giriyor bu adam?
Neredeydin Gizem?
Sen neredeydin?
Dolandım. A V M'de kahve içtim, geldim. Sen?
Ben de dolandım, A V M'de çay içtim geldim. Ama sen orada değildin.
Ben bizim A V M'ye gitmedim ki. Etiler'e gittim.
Ne, ne çok A V M oldu değil mi İstanbul'da? <laughs> Hep tüketim, hep tüketim vallahi ya.
Sus!
Okey, ben ateş hattından çıkıyorum. Bay bay. <laughs> Hadi bakalım.
A V M'de çay içtiğin için mi buralar hep alkol koktu?
Ne alkolü canım? Allah Allah. Parfüm mü denedik parfümeride?
Şarap lekesi nasıl oldu peki?
Sen benden hesap soramazsın, tamam mı? Ben senden hesap sorarım.
Ne demekmiş o?
Ne demekse demek. Ayrıca da benim özel hayatıma karışamazsın. Ben genç bir kadınım. Lütfen müdahale etme. İstediğim zaman bir arkadaşımla <laughs> gidip bir tek atabilirim.
Safiye ile gidip içki mi içtiniz?
Safiye demedim. Bir arkadaşım dedim. Aa evet evet Safiye. Hmm, şimdi hatırladım. Hmm, Safiye ha hmm, Safiye. Hmm.
Jet Sosyete, yavaş gelecek bize Jet Sosyete, hayallerden gerçek Jet Sosyete, yedi düvel emrimizde Jet Sosyete, kıskanıyor bizi dünya.